Stretchinglerinizi sabit stretching yapmayın. Stabil yapmayın.
Şöyle esneyecek.
Veya sporcular birbirine yapacaklar. Antrenmandan sonra antrenör yaptıracaksın. Yani yapılıyormuş gibi düşünüyorlar stretching'i. Stretching öyle bir şey değil. Stretching haftada 2 gün.
Avrupa'ya gidiyorsun. Seni çekebilirler.
Toplam 29 kişilik bir kamp grubumuz var atletizm milli takımı olarak. Avrupa Şampiyonası var. Avrupa Kros Şampiyonası'na hazırlanan çocuklar var. Dünya Kupası, Yürüyüş Dünya Kupası'na hazırlanan sporcularımız var. Olimpiyat barajı geçmek için hazırlanan maratoncularımız var ve aynı zamanda orta mesafede yine olimpiyat barajını geçmeye çalışan sporcularımız burada uzun süredir kamptalar. Ve bu kamplar da Ocak ayının sonuna kadar devam edecek. Diyarbakır'ın işte iklim koşulları, özellikle kış aylarında iklim koşulları çok müsait, rakımı müsait bu konuda ve Diyarbakır Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak da atletizmle ilgili bütün çalışmaları yapabilecekleri bir tesislerimiz var. Konaklama yeri, tarihin kültürü, Diyarbakır'ın kültürü ve tarih zenginliği. Tabii onların hem burada antrenman yapmaları hem de sosyal hayatlarıyla ilgili devam etmeleri konusunda iyi bir ortam sağlıyor. O yüzden sporcular burayı tercih ediyor. 10 Aralık'ta Belçika'da Avrupa Kros Şampiyonası var. Sporcularımızdan 6 tanesi oraya hazırlanıyor, oraya gidecekler. Burada kampta olan sporcularımız. Nisan ayında Dünya Yürüyüş Kupası var Antalya'da, oraya hazırlanan sporcularımız var. Sevilla Maratonu'na hazırlanıp yayla arkadaşımız Sevilla Maratonu'na hazırlanıyor. Oradaki güzel bir derece koşması onu olimpiyata taşıyacak. O yüzden tüm hazırlıklarını burada devam ediyor. O yüzden Diyarbakır atletizm anlamında gerçekten bu bölgenin yükünü taşıyan ve bu bölgeye öncülük eden bir branş halinde, atletizm branşında. 1000'e yakın sporcumuz var.
2017'de dünya ikincisi oldum. 2018'de dünya ikincisi oldum. 2019'da Avrupa şampiyonu oldum. 2021'de U23 Avrupa şampiyonu oldum. 2022'de dünya şampiyonu oldum. 2023'te de dünya üniversite şampiyonu oldum.
Şubat ayında maraton branşında Türk tarihinin en iyi derecesini elde ettim ve olimpiyat için ranking sıralamasına girdim. Birçok başarılar elde ettim. En son olarak Çin'de dünya ikincisi oldum. Dünya üniversiteler arası şampiyonada dünya ikincisi oldum. Şimdi burada Diyarbakır'da milli takım kampındayız. Kampımız çok verimli geçiyor. Hepimiz olimpiyatlara hazırlanıyoruz. Bu Diyarbakır tam olarak hani atletizm için, yürüyüş için tam bir kamp merkezi olarak görülüyor. O yüzden burada çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şu anda önümde Sevilla Maratonu var. Onun için hazırlık yapıyoruz. 3 aylık bir sürecimiz var. Bundan sonraki ayda da Etiyopya'da kamp yapacağız. Direkt oradan yarışmaya gidip olimpiyat kotası elde edip ülkemizi en iyi şekilde olimpiyatlarda temsil etmeyi düşünüyoruz.
Benim ayağıma kramp atmış. Vallahi ben basamıyorum.
Ve önümüzde Avrupa Kros Şampiyonası var. Toplam 6 takım halinde şampiyonaya katılacağız. 3 takım erkek, 3 takım kadın olmak üzere. Hem ulusal hem uluslararası birçok madalyaya sahibim. Zaten her yıl Diyarbakır'da düzenli olarak kamp yapmaktayız. Bunun sebebi, en büyük sebebi ise ılıman, yani kış aylarında ılıman havaya sahip olması ve havanın yumuşak olması. Şu an Aralığın 10'unda Belçika'da Avrupa Kros Şampiyonası düzenlenecek. İnşallah orada takım halinde ilk üçe girebiliriz.